Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Ali Kaan. Bugün sizlere kitap tanıtacağım. Kitabımızın adı Anadolu Efsaneleri iki. Kitabımızın yazarı Hasan Latif Sarıyüce. Kitabımızın sayfa sayısı yüz on iki. Kitabımızın konusu ise Anadolu efsaneleri. Geçmişte yaşanan efsaneler. Mesela hep büyük diye öten kuş, Kastamonu efsanesi, Kocadağ efsanesi. Neden bu kitabı okudum? Çünkü ben eskileri çok merak ettiğim için, eskiden neler yaşandığını merak ettiğim için bu kitabı okudum. Siz neden bu kitabı okumalısınız? Siz de benim gibi eskiden neler yaşanmış, neler olmuş, neler bitmiş, hangi efsaneler olmuş merak ediyorsanız bu kitabı alıp okuyabilirsiniz. Bu kitapta beni etkileyen durum ne oldu? Kırklareli efsanesi var mesela, Kocadağ efsanesi, hep büyük diye öten kuş, Höşmerim efsanesi, Konya efsanesi. Bunun gibi efsaneler var beni etkileyen. Kitabımız bu kadardı. Görüşürüz.